Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İnsanın cihazat cihetiyle zenginliği şu sırdandır ki. Kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. İnsana çok daha fazla cihaz verilmiş ama hayvana daha az cihaz verilmiş. Şu sırdandır ki insanın cihazat cihetiyle zenginliği şu sırdandır ki akıl ve fikir sebebiyle insanın hasseleri, duyguları fazla inkişaf ve inbisat peyda etmiştir. Yani insanın aklı olduğu için, fikri olduğu için insanın hasseleri, duyguları fazla inkişaf ve inbisat peyda etmiş. Akıl ve fikri olduğu için diğer sebebiyle hisseleri, duyguları fazla inkişaf ve inbisat peyda etmiştir. Yani akıl fikir olduğu için diğer cihazları insanın hasseleri, duyguları fazla inkişaf ve inbisat etmiştir. Yani genişleme, açılma. Akıl ve fikirden dolayı. Ben öyle anladım. Yine okuyalım. Akıl ve fikir sebebiyle insanın hasseleri, duyguları fazla inkişaf ve inbisat peyda etmiş. Ve ihtiyacatın kesreti sebebiyle, ihtiyaçları da çok olduğu için, kesreti sebebiyle çok çeşit çeşit hissiyat peyda olmuştur. İşte o ihtiyaçlar da hislerin çeşit çeşit hissiyat peyda olmuş, oluşmasına sebep olmuş. Ve hassasiyeti çok tenevvü etmiş. Çok daha tenevvü, çeşitlenmek, hassas böyle bir hal almış. Ve fıtratın camiyeti sebebiyle pek çok makasıda müteveccih arzulara medar olmuş. Fıtratı da çok kapsamlı, cami ve pek çok vazife-i fitriyesi bulunduğu sebebiyle alat ve cihazatı ziyade inbisat peyda etmiştir. Ve ibadatın bütün envaına müsait. Bütün ibadetleri yapmaya müsait. Ve fıtrata yaratıldığı için, bir fıtrata yaratıldığı için bütün kemalatın tohumlarına cami bir istidat verilmiştir. Çok kapsamlı.